Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün girit kabağı dolması yapacağım. Öncelikle kabaklarımı oyarak işe başlıyorum. Bu bildiğiniz kabak dolmalarından biraz farklı olacak arkadaşlar. Onun için sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle kabaklarımın içlerini oydum. İç kısımlarından da mücver yapacağım. Onları da çöpe atmayacağım arkadaşlar. Şimdi de içini hazırlıyorum. Bir tane soğanımı yemeklik doğradım. 2 tane patatesimi de tavla zarı büyüklüğünde küp küp doğruyorum. Patateslerimi de doğradım. Şimdi bir tutam da maydanozumu doğrayacağım. Maydanozumu da doğradım. Bir kabın içerisine aldım. Şimdi de içini hazırlıyorum. Tavamın içerisine zeytinyağını aldıktan sonra patateslerimi içerisine alıyorum. İçerisine biraz tuz ilave ettikten sonra patateslerimi kavuruyorum. Kavururken tam pişirmiyorum arkadaşlar. Yarı pişmiş şekilde tavamın içerisinden alıyorum. Aynı tavanın içerisine soğanlarımı ilave ediyorum. İçerisine 1-2 diş de sarımsak ilave edip kavuruyorum. Kavrulan soğanıma yaklaşık 350-400 gram kadar kıymamı ilave ediyorum. Kıymam kavruldu. İçerisine tuz ve karabiber ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra patatesimi içerisine ilave ediyorum. Maydanozumu da ilave ediyorum. Maydanozu da ilave ettikten sonra ocağımı söndürüyorum ve harcımı karıştırıyorum. Ben bu harçtan 13 tane kabak doldurdum arkadaşlar. Daha az doldurmak isterseniz ölçüleri yarıya düşürebilirsiniz. Şimdi kabaklarımın daha lezzetli olması için içlerini öncelikle tuzluyorum.
Kabaklarımın tamamını tuzladıktan sonra harcımla içlerini dolduruyorum. Arkadaşlar bu arada ücretsiz YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Kabaklarımın içini doldurdum. Şimdi de kapaklarını üzerine kapatıyorum. Kıymamı kavurmuş olduğum tavamın içerisine 1 yemek kaşığı salçayı aldım. İçerisine 2 su bardağı su ilave edip salçamı çözdürüyorum. İçerisine biraz zeytinyağı ve tuz ilave ettikten sonra sosumu kaynatıyorum. Sosum kaynadıktan sonra kabaklarımın üzerine ilave ediyorum. Sosu mutlaka kabakların kapakları kapalı iken ilave edin. Sos içerisine girerse lezzet güzel olmayacaktır. Yağlı kağıtla üzerini kapattıktan sonra 200 santigrat derece fırında 40 dakika pişirdim. Kabakların üzerindeki kapakları açıyorum ve üzerine kaşar peyniri rendesi yerleştiriyorum. Kaşar peynirlerini yerleştirdikten sonra 10 dakika daha peynirler kızarana kadar pişirdim ve üzerine doğranmış maydanoz yapraklarıyla süsledim. Şimdi de servis aşamasına geçiyorum ve kabağımın iç dokusunu gösteriyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.